Herkese merhabalar. Hepinize mutlu pazarlar, güzel günler diliyorum. Aynı zamanda Anneler Gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Anne olanların Anneler Günü'nü buradan kutluyorum. Bugünkü falımızda sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. Sizler de bir vesileyle karşılaştıysanız bu falımız size özel. Bunun haricinde burçlara özel kahve ve tarot falı, izleyene özel kahve ve tarot falı, ayrıca aşk açılımları yapıyorum. Kahve falında 16 ve 31 Mayıs arası kahve fallarına devam ediyorum arkadaşlar. Dün Boğa burcunu bakmıştım. Koç'la Boğa'yı baktım. Bugün de hem ikizler hem de yengeç burçlarının kahve falları gelecek. Burcunuz bunlardan biri ise kaçırmayın. Ve hemen sözümü daha fazla uzatmadan bu falınız için hemen kartınızı seçmeye başlıyorum. İlk destenizden 10 kart seçtikten sonra 2 tane geldi. İkisini de alalım bakalım. Diğer destelerimize de ilerleyeceğiz. Evet, şöyle. Öncelikle kadın mısınız, erkek misiniz bilmiyorum. Cinsiyete niyetlenmediğim için siz lütfen kendi özelinizde alın. Kadınsanız der ki bu ara gücünüzü hissedeceksiniz. Her yerde hissedeceksiniz. Yani bu ilişkinizin içerisinde de olur. Ne bileyim, arkadaş ortamınızda da olur. İş ortamınızda da o baskınlığınızı hissetmek. Yani sanki bir şey istiyorsunuz ve bu konuda kendinizi daha iradeli, güçlü ve bir şekilde onu kendi hayatınızda hızlı bir şekilde gerçekleştirirken buluyorsunuz. Erkekseniz eğer diyor, hayatınızda varlığını sürdüren en önemli kadınlar, yani onlardan birinin üstünüzde bu denli güzel pozitif bir etkisini hissedeceksiniz. Kadınsanız doğrudan sizden bahseder arkadaşlar. Bu ara bir şey istiyorsanız o istediğiniz şeyle ilgili olan inancınız, çabanız tam olacak ve hızlı bir şekilde de kendinizi çekeceksiniz kısaca. Bu arada hamile kalma gibi bir arzunuz, düşünceniz varsa da doğurgan bir döneme de işaret eder. Yani bu anlamda da sonuç alma olasılığınızın yüksek olduğunu söyler. Ve devam ediyorum. İkinci kartınız çabalamak, uğraşmak arkadaşlar. Yani burada bir şeyler için çok fazla çabalamanız gerekebilir diyor. Bir şeyleri elde etmek için değil daha doğrusu. Ya bir şeylerin bozulan bir şeyleri düzeltmek için, tamir etmek için, yani gönül almaya çalışabilirsiniz ya da bir şeyler olsun diye birilerini bir araya getirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bir şekilde sizi birazcık kısmen bir süreliğine uğraştıracak bir meşgaleniz olabilir der. Yani şu bir hafta içerisinde 7 günden bahsediyor. Biraz fazla efor harcadığınızı fark edebilirsiniz. Bir de üstünüze üstünüze gelinmesi.
Yakın çevrenizden özellikle rekabetçi tutumları çok fazla görebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada ben kendi halimdeyim. Gayet normal bir şekilde ne bileyim çalışıyorum, normalim ama geliyorlar benimle bir rekabet ya da bana laf atıyorlar, sataşıyorlar. Arkadaşlar burada bazen kendi halinde olmanız da birilerinin tepkisini çeker. Kendi seviye olarak düşükse kendi seviyesinde tutmak ister çünkü. Sizi biraz üste kaymış olarak görünce böyle ısrarlı bir şekilde bu çaba olabilir. Burada daha çok bunu görüyorum ben. Çünkü yanındaki kartınız bunu söyler. Siz zaten diyor kendi halindesiniz. Ne kadar zamandır kendi halinizde olmayı seviyorsunuz. Kendi halinde olmak tek başına olmak değil arkadaşlar. Evet, tek başına olmayı da kapsayabilir fakat illa tek başınıza olmak zorunda değilsiniz. Ben kendi kararlarımı kendim veriyorum. Ya da kimsenin işine bulaşmadan kendi işimi yapıyorum. Kimseden yardım beklemiyorum ya da kimseye bir şey sormuyorum. İşte bu birilerinin tepkisini çekiyor. Genelde bazı insanlar çok fazla birileriyle muhatap olup da bu şekilde kaosa alışınca kendi halinde olan insanlar da onlara batar. Burada da durum bu aslında. Kaosu arzulamak, kavgayı arzulamak ve bundan dolayı sizin de bir rekabetçi tutumlar. Mesela küçük küçük sataşmalar, laf atmalar gibi bunları görebilirsiniz. Bu illa çalışıyor olmanız gerekmiyor arkadaşlar. Normal ortamlarınızda, akrabalarınızda, komşularınızda, arkadaşlarınız arasında bile görebileceğiniz bir şey olabilir der. Ve duyguları bastırmaktan söz ediyor. Duygularınızı ortaya çıkarmakta zorlanıyorsunuz. Fakat yeni yeni keşfedeceğiniz duygular olabilir. Yani şöyle, duyguyu yeni keşfetmek demek, işte yaşamaya izin vermediğiniz duyguyu artık kabul etmek gibi. Yani seviyorsam seviyorum işte, üzüldüysem üzüldüm, bunu kabul et gibi bir şey. Yani o kendinizi baskılamak, bastırmak, bir şeylerin gün yüzüne çıkmasına engel olmak gibi durumlar. Fakat burada diyorum ya, kendinizle bir sanıyorum baş başa kalıp kendinizi sorguladığınız durumlar söz konusu olacak. Ve önemli kararlar verebilirsiniz şu birkaç hafta diyor. Aslında şundan bahsedeyim. Böyle ertelediğiniz oldu mu? Ne kadar zamandır karar vermek istiyorum ya da şunu yapmak istiyorum. Bir konuda derinlemesine düşünmek istiyorum ama her defasında bir sebeple erteleniyor gibi. Bu kartınız artık diyor o ertelemeyi bırakıp oturup derinlemesine bir konuda düşünüp önemli kararlar vereceksiniz. Yani hayatınızı yönlendiren bir niteliği olacak bu verdiğiniz kararların.
Evet, özellikle bir kadına gelecek paradan bahseder. Arkadaşlar kadınsanız evet sizden bahsediyor. 9'lu bir vadede ayın 9'u, 19'u, 29'u 9 gün içerisinde veya 9 hafta der en geç. Bir paranın gelişi var ama 9 haftayı bulacağını zannetmiyorum. Çünkü burada hem çok büyük bir paradan bahsetmiyor hem de niyetlenirken o kadar büyük bir zaman dilimine niyetlenmediğim için 9 hafta değil arkadaşlar. Ama ayın 9'lu tarihlerine bakın. Beklediğiniz bir para var mı acaba? Kadınsanız, erkekseniz ailenizdeki bir kadına gelecek olan bir para. Paranın miktarı büyük olmasa bile rahatlatıyor. Yani şu bile olabilir. Birine borç vermişsinizdir. Gelmez diye korkuyorsunuzdur. Onun gelişi sizi rahatlatabilir. En azından kalmayacağını bilmek bu da rahatlatır. Böyle de olabilir tabii ki. Evet, devamındaki kartınız diyor ki yorgunsunuz ve ara vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani şey gibi düşünün. Mesela 10 saatlik bir yolculuk mu var? Ben hiç mola vermezsem işte 8 saatte giderim. Yani burada şu var. Evet ama 8 saat boyunca hiç mola vermeden nasıl gideceksiniz? Hem yorulacaksınız, hem işte tuvaletiniz gelecek, acıkacaksınız. Anlatabildim mi? Burada bu var diyor. Bir şeyleri hızlı yapacağım derken sanki mola vermeyi unutmuşsunuz ve bunun etkisini hissediyorsunuz üstünüzde. Biraz ara verin, dinlenin diyor. Bedenen de böyle yorgun düştüğünüzü hissedebilirsiniz. Mesela bakıyorsunuz hiçbir şey yok. Fakat niye benim kolum ağrımış, niye omzum ağrıyor, sırtım ağrıyor? Ay ne oldu da şimdi bir anda yorgun düştüm gibi. İşte bu biraz mental yorgunluğun yansıması gibi arkadaşlar. Ve bir muradınızın gerçekleşmesi, bu kart bu anlamda çok olumlu anlamlar taşır arkadaşlar. Bir arzunuz var mı? Ama gerçekten böyle dua ettiğiniz bir şey. Özellikle aşka niyetlendiyseniz ilişkiler konusunda yaşayacağınız bir şey olabilir. Aşka niyetlenmedim diyorsanız da yine aile yaşamınızı ya da sizin için özel, önemli, manevi bir konudan bahseder. Yani para değil, kariyer değil, iş değil, bunlar değil mevzumuz. Duygusal konular tamamen. Aile ya da aşk. Önceliğimiz aşk arkadaşlar. Ayın dörtlü vakitlerinde ya da 4 haftaya kadar, ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü ya da maksimum 4 haftaya kadar gerçekleştiriyorsunuz. Bu dileğiniz, bu arzunuz neyse gerçekleşiyor. Evet, para konularında bir endişeniz hiç bitmiyor arkadaşlar. Yani para konusunda ben size hiçbir zaman şöyle görmedim. Oh be, sonunda şu para da geldi, artık rahatım, bundan sonra sırtım yere gelmez gibi bir düşünce yok. Hep bir endişe, kaygı, emeğinin karşılığını alamamaktan çekinmek ya da hani şu an her şey yoluna girdi ama tekrar bozulur mu diye endişelenmek. Maddi konularda birazcık daha risk almalısınız. Kendinize güvenmelisiniz. Bu kartınız biraz da bunu söyler. Yani bir şeyleri kaybetmeden kazanamazsınız arkadaşlar. Yani şöyle, hani bunu şey olarak düşünmeyin.
Ben akıl vermiyorum kesinlikle ama hani bazı konularda da evet, yani bazı gidişlerin tam bir gidiş olmadığını, size tekrar dönebileceğinizi bilmeniz lazım. Mesela risk almayan hiç kimsenin yani bulunduğu yerde, ne bileyim mesela bir devlet memuru olduğunuzu düşünün ya da normal stabil maaşlı bir çalışan. Hiçbir şekilde hiçbir yere hiçbir yatırım yapmadan sadece maaşınızı biriktirerek hiç harcamasanız bile zengin olma olasılığınız var mı? Yok. Yani olmanız için bir şekilde belli ki bir yerlerde risk almanız lazım. Ya da farklı bir şey yapmanız lazım. Burada zengin olmaktan bahsetmiyorum bu arada. Fakat bazı konularda da hani sadece parayı kaybetmemek üzerine bir kurulu bir düşünce sistemi de size her zaman konfor alanında tutsa bile tam olarak istediğinizi vermez. Bunu demeye çalışıyorum. Evet, devam ediyorum ikinci destemizle. Evet, bu kartınız birazcık size karşı öfkelenmiş birinden bahseder. Arkadaşlar bazılarını daha çok öfkelendiriyorsunuz. Neden daha çok öfkelendirdiğinizi söyleyeyim. Sessiz kalmak ya da o kişiyi anladığı dilden cevap vermemek, kendinizi geri çekmek bu kişiyi böyle daha çok sinirlendiriyor. Yani kavga etmeyi arzuladığı halde kavga edemediği birisi daha çok içini yakıyor, sinirlendiriyor. Bak şuralarda da söylemiştim. Birileri size karşı hırslanmış, rekabete çekmeye çalışıyor dedim. Fakat anladığım kadarıyla sizden o karşılığı alamamak bunların gerçek anlamıyla daha böyle bir öfkeli tepkiler vermesine sebep oluyor. Burada görebilirsiniz saçma sapan tavırlar, belki hani küfür gibi ya da böyle kaba davranışlar, sözler bunlara yansıyabilir. Umursamayın. Dinlenmek diyor arkadaşlar. Kendinizi anladığım kadarıyla böyle sadece size ait olacak birkaç gün vereceksiniz ve bunun rahatlığı olacak. Dinlenmeye zaten ihtiyacınız varmış. Hem bedenen hem zihnen kendinizi dinlendirmelisiniz zaten der. Güven problemleri yaşamaktan bahseder bu kartınız. Arkanızı dönüp de ya ben şimdi gözüm arkada kalmaz bu kişiye güvenebiliyorum diyeceğiniz hiç kimse yok sanıyorum hayatınızda. Belki bir kişi, iki kişi, o kadar. Yani burada güven problemi yaşamanın insan ilişkilerinizi önemli ölçüde etkilediğini söyler. Mesela bir ilişkiye başlamakta zorlanıyor olabilirsiniz. Mesela genel olarak arkadaşlık ilişkilerinizde birine bir şey emanet etmek ya da hani bir sırrınızı verme noktasında sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Bu konuların sizi hep tetikte tutması gibi bir durum söz konusu der.
Narsist biri var arkadaşlar. Birisi size takmış sanıyorum. Baya baya takmış arkadaşlar ya. Böyle hissedebilirsiniz. Ya da bu tarz insanların egolarını tavan yaptıracak bazı şeyleriniz mi oldu? Tavırlarınız mı oldu? Diyorum ya, tam tersi işte hiçbir şey yapmamak bazen daha çok. Çünkü bir narsist için en önemli şey yani yok sayılmak, onlar için görmezden gelinmek onlar için korkunç bir şey. Burada da sanıyorum artık ben bu kişiyle uğraşamayacağım deyip tepki vermediniz ki ısrarlı bir şekilde bu kişinin sizinle uğraşması gibi bir duruma şahit olacaksınız. Ve devam ediyorum üçüncü destenizle. Evet, bazı şeyleri sakladığınızı söylüyor. Bir sırrım var ama kimsenin bilmesini istemiyorum. Yani şu an hayatımda bir takım gelişmeler oluyor ama bir süre gizli kalsa iyi olacak gibi. Bu anlamda daha gizli yol almak, biraz gizemli tavırlarınızın olması. Çevrenizdekiler evet bir şey anlamıyor fakat bir şeyler var mı acaba diye kuşkulanıyorlar aynı zamanda, onu da söyleyeyim. Çünkü eski halinize nazaran çok daha gizemli olmaya başlamışsınız ve tamam ne sakladığınız belli olmasa da sanki bir şeyleri net olarak ifade etmediğiniz ortada gibi görünüyor. Bunun sizi rahatlatması var. Rahatlıyorsanız bu şekilde yapmanız tabii ki sizin açınızdan daha mantıklı. Ve devamındaki kartınız adalet kartı. Adalet kartı bu anlamda size yani şunu söyler aslında. Diyor ki bir şeyleri istemişsiniz, uğraşmışsınız fakat alamayacağınızı düşünmüşsünüz. Çok emek verdim ama hakkım kaldı galiba. Ya da işte bana böyle kötü davrandılar ama hiç de bedelini ödemediler. Hiç merak etmeyin diyor. Adaletin sizi er ya da geç bulduğunu göreceksiniz. Bu kartınız bunu söyler. Gerek ilahi adalet olsun, gerekse gerçek anlamda olsun ama sizin lehinize işleyeceğini söyler. Bu konuda sabırlı olmak ve hayatın kendi akışına güvenmek sizin açınızdan önemli. Denge kartının çıkmış olması ruhsal bir denge yakaladığınızı söyler. Artık bir şeye üzülmeden önce zihninizde tartıp daha az üzülebiliyorsunuz. Ya da bir şeye sevinmeden önce bu olayın etkilerini düşünüp o sevincinizi de dengeleyebiliyorsunuz. Yani diyor ki duyguları uçlarda yaşamıyorsunuz artık. Ya da tamamen duygusal veya tamamen mantıksal ilerlemiyorsunuz. Nerede nasıl davranacağınızı çok iyi biliyorsunuz ve bunun size kazandırdığı şeyleri zamanla da çok daha net göreceksiniz. Eskiden böyle değildiniz sanıyorum. Çünkü denge kartının bu konumda çıkması sanki önceden çok fazla dengelenemeyen şeylerin yeni yeni daha fazla dengelenmesiyle hayatınızda bir düzen gelmesinden söz eder. Evet, utanmak diyor. Bir şeyler sizi utandırıyor mu arkadaşlar? Yani bunu şöyle düşünmeyin.
Arkadaşımı evime çağıracağım ya evimden utanıyorum. Bak bu bile olabilir. Aslında bu utanmanız gereken bir şey değildir ama hani herkes için farklı olabilir diye ilk aklıma geleni söyledim. Niye? Onlar çok lüks evlerde oturuyorlar da ben işte köhne bir yerde işte beğenmiyorum, çağıramıyorum. Bu başka bir utançtır. Fakat yaptığınız bir şeyden utanıyor olabilirsiniz ya da sizin değil ailenizdeki birinin bir şeyiyle ilgili olabilir ya da bu utanç dolaylı yoldan veriliyor olabilir arkadaşlar. Bir yerlerde kendinizi eksik hissetmek, yetersiz hissetmek, herkes bir yerlere gitmiş de ben kalmışım gibi hissetmenin böyle küçük basit çaplı utanç gibi üstünüze gelmesi. Fakat bu durumun tamamen içsel bir dünyanızla alakalı olduğunu bilin arkadaşlar. Yani çok büyük bir utanç taşımıyorsunuz en azından. Biraz daha yapay bir utanç gibi. O yüzden o duyguyu üstünüzden atmanız uzun sürmeyecektir. Evet, hemen bu desteden de 3 kart seçelim. Evet, birine karşı soğuk tavırlarınız mı olmaya başladı? Araya mesafe koymak, sınır çizmek. Çok yaklaştık, çok laçkalaşmış bir ilişki görüyorum. Bu ilişkiyi düzene sokmak gerek gibi. Bak bu ister ast üst ilişkilerinizde olsun iş yaşamında, ister aile ilişkilerinizde, ister aşk ilişkinizde, ister arkadaşlık ilişkinizde. Bir yerlerde fazla yakınlığın onu bozduğunu görürsünüz. Yani her zaman için mesela şey düşünün, şirkette bir çaycı diyelim. Şirket çaycısı. Şirket çaycısıyla çok iyi sıkı fıkı olan kişinin çayı mı çok daha özenli gelir yoksa ona en uzak olan, onunla en az muhatap olan kişinin çayı mı? Yani bu çaycı için geçerli değil, kuaförde de aynı şey geçerlidir. Yani hep böyle bir tık mesafeli olduğunuzda daha fazla özen gösterirler. O mesafe şey oldukça, samimiyete gittikçe o özenin kaybolduğunu fark ediyorsunuz bir yerde ve tekrar bir mesafe koymaya karar veriyorsunuz. Evet, menfaatçi insanlardan bahsediyoruz. Zaten güven problemleri yaşamanız boşuna değil. Birilerinin sizden faydalanmaya çalıştığını fark ediyorsunuz. Kurnazlık yapmaya çalışmaları, yani sizi böyle gözü kapalı gördüğü anda hemen bir şeylerinizden faydalanacaklar sanki. Bunlara karşı uyanık olma zorunluluğundan bahsediyor ama zaten uyanık olduğunuzu görüyorum. Ağaç kartı aile olarak sorunlarınızı halletmek, birbirinizin desteğine ihtiyaç duymak, birbirinizden güç almak ve birbirinizle olan iletişiminizi artırmaktan bahseder. Şu yakın zamanda gerçekten aile konularını önceliğiniz yapacaksınız, bunu der. Evet, devam ediyorum son destemizle.
Aile ve yuva diyor arkadaşlar. Yani şu ilk kartınızda da İmparatoriçe de söylemiştim ya. Yani böyle bir bebek sahibi olmak istiyorsanız sizin buna dair bir müjde almanız ya da yakın çevrenizde birisi böyle bir isteği, arzusu varsa bakın evlilik haberi, bebek haberi, hamilelik, yani buna benzer bir haber alma olasılığınız yüksek. Ya da bekarsanız aile kurma isteğiniz bu ara baş gösterebilir veya da evliyim böyle bir durumum da yok diyorsanız da aile bağlarından bahseder yine şuradaki son kartınızda olduğu gibi. Birazcık duygusal konularda çok duygusal olmasanız da ailenize daha fazla düşkün olacağınız bir süreç işliyor. Gizem kartı şurada da çıkmıştı arkadaşlar. Tekrar aynı şeyleri söylememe gerek var mı? Oradaki şeyleri destekliyor. Kısaca hatırlatayım. Bir şeyleri saklamak, gizlemek, daha gizemli olmak. Yani artık yaptıklarınızı birilerinin bilmesini istememek, bunu sizi biraz daha gizemli kılması. Bundan söz eder. Son kartınız sadakat ve güven. Bu kadar güvensizlik hissinin baş gösterdiği falınızda buna rağmen sadakat ve güven kartının çıkması bir tarafınızın hala birilerine güvenmeyi arzuladığını, yani en azından hayatımda güvenebileceğim ne bileyim 3 kişi olsun demek ve bundan doğan işte insanları deniyor musunuz, gözlemliyor musunuz, ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama birisi diyor sizin çok net bir şekilde bu güveninizi kazanacak. Evet bu kişi hak ediyor diyerek bir yakınlaşma içerisine gireceğinizi de gösterir. Bazen bazı olaylar da daha belirleyici olabiliyor. O olayın yaşanması mesela o kişiye olan güveninizi ölçebiliyor. Biraz bu tarz durumlarda yaşanmış olabilir tabii ki. Ve son olarak bu cümlelerimle de bugünkü falınızı burada tamamlıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.